Efendim, Psikolog Ozden Bayraktar'la programımız devam ediyor.
Psikolog Ozden Bayraktar geçtiğimiz hafta içerisinde bir workshop gerçekleştirdi. Daha fazla mutlu olmanın yollarının arandığı bu çalışmaya Londra'da yaşayan Türkiye'li bayanlar yoğun ilgi gösterdi. Katılımcılara ilk önce workshop'a katılma sebeplerini sorduk.
Figen Hanım, bugün Ozden Bayraktar ve bir diğer arkadaşın workshop'u var. Bu workshop'a neden katılmak istediniz?
Em, açıkçası diğer insanların da sorunları neler, onlar nasıl baş ediyorlar, onlarla em, bundan bir tecrübe edinmek istedim açıkçası.
Peki öncesi ve sonrası, yani uzman desteği öncesi ve sonrası nasıl değişiklikler oluyor?
Ee, Bir kere hissettiğiniz her şeyin bilimsel bir adının olduğunu anlıyorsunuz. O güzel ve bunun normal olduğunu düşünüyorsunuz. Başka insanların da aynı süreçten geçmiş olduğunu ya da geçtiğini görüyorsunuz. Hani bu da biraz daha sizi e, cesaretlendiriyor açıkçası. Çünkü evet, sadece ben değilim böyle olan diyorsunuz.
Katılımcılar sorunların tek başına çözülemediğine vurgu yaparak uzman desteğinin önemine işaret ediyorlar.
Bir kadın olarak, İngiltere'de yaşayan bir kadın olarak siz sorunlarınızı nasıl hallediyorsunuz bu ülkede?
Bir kere her zaman dimdik durmaya çalışıyorum. Çünkü burada bir bayan olarak bence en büyük sorun, eğer aileniz burada değilse, benim gibi sonradan Türkiye'den gelmişseniz eğer, en büyük sorun yalnızlık bir kere. Londra'da bence bir Türkseniz eğer, ben özellikle Özden Hanım'a geldiğimde Türkçe konuşan bir psikolog olsun istedim. O yüzden Özden Hanım'ı seçtim. Ama zaten eğer başka seçeneklerim de olsaydı herhalde yine Özden Hanım'la devam ederdim yola. Çünkü çok çok iyi bir dinleyici bir kere. Çok güzel yol gösteriyor.
Özellikle kadınlar hayatlarının çeşitli evrelerinde psikolojik bunalım yaşıyorlar ve bunun farkında dahi olamayabiliyorlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Hatay, Hatay Garip. Ee, yirmi bir yıldır buradayım.
Peki nasıl bir beklentiyle geldiniz ve buraya niçin geldiniz?
Buraya biliyorum daha önce katıldığım için bana çok şeyler verdiğini. Benim gibi ev hanımı olan bayanların birçoğunun psikolojik sorunları vardır. Yani böyle bir ülkede yaşama zaten başlı başınca düşünüyorum ki şeydir. Yani sorunlar vardır. Ben bilhassa kendim yaşıyorum yani son bir altı yedi yıldır. Kendime hiç güvenim yoktu ve öyle korkularım falan vardı. Ama bir uzmanda yardım aldığımda çok daha değişik şeyler. Mesela daha kendime güven, bilinçli bir şekilde düşüncelerim falan değişti.
Workshop'a sadece yetişkinler değil, aynı zamanda İngiltere'de yaşayan ve psikoloji öğrencisi gençler de katıldı.
İşte psikoloğa gidiyorum ama biri duyar işte ne düşünür? Maalesef hani böyle bir ön yargı olduğu için sanırım en büyük engel, engel bu oluyor. Ee, ama hani artık bence bunu aşmalıyız çünkü nasıl bir yerimiz ağrıdığında G P'mize gidiyorsak bu da aynı şey. Hani sonuçta kötü bir şey değil. Onu biliyoruz.
Yani psikoloğa sadece çok büyük problemleri olduğu için değil, herhangi bir küçük problemde gidip hani en azından kendilerini dinleyecek biri olduğu için gitmeleri lazım.
Workshop'un katılımcılarından Doktor Nurhan Tarcan, workshop'a klinik hipnoterapist olarak katıldı. Doktor Hanım, hipnozun ve workshop'un amacını şu sözlerle açıkladı.
Psikolog Özden Hanım'la beraber Londra'da yerleşik olan Türk toplumuna hem sohbet amaçlı hem de hipnozu tanıtabileceğimiz, rahatlama olarak, tekniği olarak hipnozu tanıtabileceğimiz yaklaşık iki saat süren bir workshop yaptık. Hem kendi aralarında kaynaşmaları için hem de özel konulara girmeden genel konuları tartıştığımız, iki bin on ikiyi bitirdiğimiz bu günlerde neler başarmışız senede, yeni senede amaçlarımız nedir, onları gözden geçirdiğimiz bireysel olarak güzel bir sohbet toplantısı ve bir hipnoterapi çalışması yaptık.
Ozden Bayraktar workshop'un amacını şu sözlerle açıkladı.
Evet, workshop'un içeriği aslında çok belli öz konulardan oluşuyor. Her zaman söylediğim ve her zaman danışanlarımla çalıştığımız konular, yani kişinin kendini sevmesi, kendine değer vermesi, kendini önemli görmesi, değerli hissetmesi ve kendi hayatına sahip çıkması ile ilgili. Yani bizler kendi hayatımızın tamamen yaratıcısıyız. Bunun farkına varmamız, kişisel farkındalığı yaşamamız ve kendimizi sevmemiz. Esas ana konularımız bunlar.
Workshop'un ana temasının farkındalık yaratarak sorunların çözümüne katkı sağlamak olduğunu belirten Bayraktar, bu durumlarda bir uzmanla görüşmenin de faydalarını şu şekilde sıralıyor.
Şimdi her zaman söylediğim gibi farkındalık oluşuyor. E, kişi belli bilgileri aldıktan sonra bu bilgilerin ışığı altında kendi hayatına bakabiliyor. Ve o noktada da aslında her zaman söylediğim gibi kişinin kendi içinde zaten e, sorularının cevapları var. Önemli olan kişinin kendisiyle kontağa geçip, yani kendi özüyle, kendi içsel varlığıyla kontağa geçip bunların farkına varması. Dolayısıyla bizim yaptığımız en önemli şey zaten farkındalık diyoruz. Farkındalık çalışması diyoruz. Bu farkındalığa gelen kişi hayatında değişiklikleri yavaş yavaş yapmaya başlıyor.